Pentagon 600 askeri avukatın geçici olarak göçmenlik hakimi olarak görevlendirilmesine onay verdi. Bu karar göçmenlik mahkemelerini kökten değiştirebilir ve şimdiden büyük tartışmalara yol açıyor. 27 Ağustos 2025'te Savunma Bakanı Pete Hegseth, çoğu askeri savcı olan 600 askeri avukatın geçici göçmenlik hakimi olarak görevlendirilmesini onayladı. Bu avukatlar en fazla 179 gün görev yapabilecek. Adalet Bakanlığı 3,5 milyon dosyalık mahkeme yığılmasını, göçmenlik mahkemelerindeki yığılmayı azaltmak için bu desteği talep etti. Şu anda aktif göçmenlik hakimi sayısı yaklaşık 600'e düşmüş durumda. Özellikle bu yıl Trump yönetimi geldikten sonra görevden ayrılan, emekli olan hakimlerden sonra 600'e düşmüş durumda göçmenlik hakimlerinin sayısı. Ve tabii bu geçici çözüm de bu sayıyı iki katına çıkarıyor ve dolayısıyla bu şekilde sistemdeki yığılmaları çözmeyi hedefliyorlar. ABD göçmenlik mahkemeleri aşırı yük altında, davalar yıllarca sürüyor ve son aylarda yüzlerce hakim istifa etmiş durumda ya da görevden alınmış durumda. Askeri avukatların devreye sokulmasıyla hükümet davaları daha hızlı sonuçlandırmayı ve sistemi rahatlatmayı umuyorlar. İlk 150 avukattan oluşan grup önümüzdeki haftalarda göreve başlayabilir. Tabii bu gelişme çok ciddi endişelere de yol açmış durumda. İşin en büyük tartışmaları da burada başlıyor. Eleştirmenlere göre bu plan adli yargılanma hakkını tehlikeye atabilir. Göçmenlik hukuku son derece karmaşık ve askeri avukatlar bu alanda uzman olmadıkları için ciddi anlamda sorunlar yaratabilir. Amerika'daki Amerikan Göçmenlik Avukatları Derneği örnek vererek bunu bir kardiyoloğun kalça ameliyatı yapmasına benzetmiş durumda. Bu kadar ciddi anlamda bir farkın olduğunu. Ayrıca bu durum yargı bağımsızlığını da zedeleyebilir. Çünkü askeri subaylar emir komuta zincirine bağlı çalışır ve bu da kararlar üzerinde baskı oluşturabilir. Bazı hukukçulara göre bu çok tehlikeli bir emsal yaratıyor. Çünkü ABD tarihinde askeri hakimlerin siviller üzerinde yetki kullanması genellikle sıkı yönetim dönemlerine dayanıyor ve bu uygulamalar daha önce Anayasa Mahkemesi tarafından anayasaya aykırı bulunmuş durumdalar. Tabi aslında bu karar daha büyük bir eğilimin parçası diyebiliriz. Göçmenlikte askeri rolün giderek artması, daha önce sınırlarda ulusal muhafızların görevlendirilmesini ve bazı göçmenlerin askeri tesislerde tutulmasını da görmüş durumdayız. Şimdi ise askeri avukatlar sivil göçmenlik davalarına bakacak. Bu da sivil ve askeri otorite arasındaki sınırların daha da bulanıklaştığı anlamına geliyor. Bu dosya yığılmalarını azaltmak için akıllıca bir hamle mi bu, yoksa göçmenlerin adil yargılanma hakkını tehlikeye atan bir karar mı? Hep beraber önümüzdeki günlerde göreceğiz. Umarım bugünkü yayınımız siz için faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler. Ben Avukat Ayhan Öğmen.